İzin var lan, nelerim var bakayım.
Offer.
39. Yok kalsın. Yok bu da kalsın. Bunlara kaç diyordun? Geri ver lan Yennefer'in adasının anahtarını. Yaptım. Abi bunları da çok ucuz alıyorum be. Tamam ya, ben bunları satıyorum. Lan dur. Adamın yaptığı şeyi kendine geri satacağız. Ananı ya! Ananı bacını 1000 lira. Yanlışlıkla sattım kılıcı geri. Hatta doğru, selam kardeşim.
Greetings, Ibeer.
Şimdi benim için izin ver.
Listen, would you?
Dur. Gel şimdi abi. Senle bir oturalım şimdi bak. Bunu sana veriyorum. Bunu da veriyorum. Bunları da veriyorum yanında.
A few moments later.
Çelik kılıç var. Bir de gümüş kılıç lazım bana. Gümüş kılıcı da. Şu yuvalara bir şey eklettirebiliyoruz mu? Hayır. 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 Ya sattım mı ya? Ya hemen de satayım. Ananı ya orası. Ya dolandırma beni artık orası. Ben sana iyilik yaptım o kadar. Orası bir dur ya, hemen ne satın alıyorsun ya?